Bu derin dalışa hoş geldiniz. Önümüzde Tüpraş üzerine hazırlanmış çok detaylı bir araştırma raporu var. Tarih 21 Kasım 2025.
Ve kapağında da büyük harflerle %52.5 yükseliş potansiyeli ve güçlü al tavsiyesi yazıyor.
İşte bütün mesele de burada başlıyor. Görevimiz şu. Rafineri karları rekor seviyelerden normale dönerken, hani piyasada bir endişe varken, bu rapordaki bu kadar güçlü bir iyimserlik nereden geliyor?
Evet. Aslında raporun tüm tezi bu normale dönüş kavramının nasıl yorumlandığı ile ilgili. Piyasa buna bir çöküş diyor.
Hı hı.
Rapor ise hayır, bu bir çöküş değil, bu kontrollü bir yumuşak iniş diyor. Ve bütün fırsat da bu yanlış anlaşılmada gizli.
Peki o zaman şu yumuşak iniş kavramını bir açalım. Yani karlar hala iyi mi demek bu?
Kesinlikle iyi demek, hatta çok iyi. Raporun altını çizdiği en kritik veri şu: 2025 için beklenen varil başına 6-6,5 dolarlık net marj var ya.
Evet.
O rakam pandemiden önceki 2015-2019 ortalamasının bile %30-40 üzerinde.
Oo, bu ciddi bir fark.
Çok ciddi. Yani yeni normal dediğimiz seviye aslında tarihi olarak son derece karlı bir seviye. Zaten 3. çeyrekte gelen 9,7 dolarlık marj da bunun kanıtı.
Anladım. Rapor bir de şirketin net nakit pozisyonuna geçtiğini söylüyor. Yani borçlardan fazla nakdi var. Yüksek faiz ortamında bu adeta bir süper güç gibi.
Tam olarak öyle. Şöyle düşünün, şirket tüm yatırımlarını dışarıdan tek bir kuruş borçlanmadan tamamen kendi kazancıyla yapabiliyor.
Bu inanılmaz bir esneklik sağlıyor.
Ve bu bizi en kritik noktaya getiriyor. Piyasanın, raporun iddiasına göre tamamen görmezden geldiği o gizli değere.
Gizli değer. Nedir bu gizli değer?
Rapor diyor ki, piyasa Tüpraş'a hala geleneksel bir fosil yakıt şirketi olarak bakıyor. Bir petrol rafinerisi.
Öyle değil mi?
Artık değil. İşte bütün hikaye bu. Şirket entegre bir enerji devine dönüşüyor. Sürdürülebilir havacılık yakıtı, yani SAF üretimi, yeşil hidrojen projeleri.
Evet, bu çok konuşuluyor. Ve Entek Elektrik üzerinden büyüyen bir yenilenebilir enerji portföyü.
Raporun en çarpıcı iddiası da şu.
Nedir?
Tüm bu devasa dönüşümün bugünkü hisse değerlemesindeki karşılığı sıfır.
Bir dakika, bu nasıl olabilir? Yani piyasa bütün bu geleceğe dönük yatırımları hiç mi hesaba katmıyor?
Raporun iddiası bu yönde. Çünkü bu dönüşümün meyveleri hemen yarın gelmeyecek. Ama şirket o bahsettiğimiz finansal güçle bunu bugünden inşa ediyor.
Anlıyorum.
Projeksiyonlara göre bu yeni iş kollarının 2030'a kadar şirket değerinin %25'ini oluşturabileceği öngörülüyor. İşte o gizli değer bu.
Peki tüm bunlar hisse senedinin bugünkü fiyatına, yani değerlemesine nasıl yansıyor?
Rakamlar çok net. Tüpraş küresel benzerlerine göre ciddi bir iskonto ile işlem görüyor. Mesela fiyat kazanç oranı 4,8.
Peki benzerlerinin ortalaması kaç?
Gelişmekte olan ülkeler ortalaması 9,5.
Neredeyse yarı fiyatına.
Aynen öyle. Basitçe Tüpraş'ın her bir liralık karı piyasada yarı fiyatına alıcı buluyor. Raporun 315 liralık hedef fiyatı da temel olarak bu aradaki makasın kapanacağı varsayımına dayanıyor.
Tabii her yatırımın bir riski var. Rapor risklerden bahsediyor mu?
Elbette, petrol fiyatlarındaki ani düşüşler, potansiyel bir küresel durgunluk ve regülasyon riskleri raporda net bir şekilde belirtilmiş.
Peki bu risklere karşı şirketin bir kalkanı var mı?
Var, evet. Rapor şirketin risk yönetimi mekanizmalarının, özellikle bu fiyat dalgalanmalarına karşı kullandığı korunma yöntemlerinin bu riskleri sınırladığını vurguluyor.
Son olarak yatırımcıya doğrudan ne vaat ediyor? Yani temettü durumu nedir?
Bu da tezin en güçlü yanlarından biri. Mevcut temettü verimi %7 civarında. Bu büyüme hikayesini beklerken yatırımcıya düzenli bir nakit akışı sunuyor.
Gayet iyi bir oran.
Hatta rapor 2026'da rekor bir temettü ödemesiyle bu verimin %9-10 bandına çıkabileceğini öngörüyor.
Harika. O halde şöyle bir toparlayalım. Raporun ana fikri şu. Piyasa kısa vadeli kar normalleşmesine takılıp kalmış durumda.
Evet, dikiz aynasına bakıyor.
Aynen. Ama ön cama bakıldığında ise finansal olarak kaya gibi sağlam, ana işi hala çok karlı olan ve en önemlisi piyasanın henüz fiyatlamadığı dev bir yeşil enerji dönüşümü başlatan bir şirket var.
Mükemmel özet. Ve bu durum aslında üzerinde düşünmemiz için çok daha temel bir soruyu gündeme getiriyor. Rapor rakamlarla net bir yatırım tezi sunuyor, bu tamam.
Evet.
Ama daha büyük soru şu, geleneksel bir sanayi devinin temel bir enerji dönüşümünü başarıyla yönettiğini ne sıklıkla görüyoruz? Eğer Tüpraş bunu başarırsa, o bahsettiğimiz gizli değer var ya, bu iyimser raporun öngördüğünden bile çok daha büyük olabilir.
Evet.